Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Şimdi uygulama alanımıza bakacağız. İlk sorumuza bakalım. Aşağıdaki haritada Türkiye'nin Ramsar alanları numaralandırılarak gösterilmiştir diyor. Bunları biz dolduracağız. Bu çok iyi bir etkinlik olacak. Önce inşallah kendin uğraşmışsındır yapmak için. Çünkü harita üzerinde göstermen akılda kalıcı hale getirecektir. Şimdi birlikte bakalım. Bir numara neresi? Bir numara Bursa. Bursa'da ne vardı? İznik Gölü vardı değil mi? İznik Gölü. O zaman buraya ne diyeceğiz? İznik. 2 numara Balıkesir. Balıkesir'deki Ramsar alanımız Manyas Gölü'dür. Manyas diyelim buraya. 3 numara İzmir. İzmir'deki Ramsar alanımız Gediz Deltası. 4 numarada Burdur var. Bak burası Isparta, burası Burdur. Dolayısıyla Burdur Gölü diyebiliriz. 5 numara Konya. Konya'da Kızören Obruğu var Ramsar alanı içerisinde. Obruk nedir hocam? Obruk şu. Karstik bir arazide yer altında mağaralar oluyor. Yeraltı mağaraları oluyor. Yüzey suyu yerin altına iniyor. Yer altında da bir aşındırma yapıyor. Orada bir mağara oluşuyor. Sonrasında Konya'da özellikle bu obruklar günümüzün en büyük sorunu. Obruk şu, o mağaranın içerisindeki suyu iklimin kuraklaşmasına bağlı olarak çiftçiler çekiyorlar. O suyu tarım alanlarında kullanıyorlar. Sonrasında o su bitiyor ve mağaranın içi boş kalıyor. Mağaranın tavanı bir süre sonra çöküyor. Mağara tavanı çökünce geniş çukurlar oluşuyor. İşte buna obruk diyoruz. Bu karşına çıkar gelecekte, aklında bulunsun. Hatta internetten bakabilirsin, araştırabilirsin. Görselleri var, videoları var. Çiftçiler konuşuyor videolarda, durumlarını anlatıyor, izah ediyorlar. Burada 300'den fazla obruk oluştu günümüze kadar. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Burası da Meke Gölü olacak. Yine Konya. Konya'nın Karapınar ilçesindedir Meke Gölü. Yedinci sorumuz. Yedincisi nerede? Burada Mersin değil mi? Burası Mersin, Karaman, Konya diye gidiyor. Mersin'de de Göksu Deltası var. Aksu, Göksu nehirleri var. Göksu'nun ağzında Göksu Deltası diyebiliriz buraya. Sekizinci sorumuz. 8 nerede? Adana'da. Adana'da 8, 9. Burada Akyatan ve Yumurtalı lagünleri var. 8 Akyatan.
Lagünü. 9'da Yumurtalık Lagünü. 10 neredeymiş? 10 da şurada. Neresi oluyor burası? Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale diye gidiyor. Burada Kırşehir'de ne var? Seyfe Gölü. 11 numara nerede? 11 numara. Burası Van, Bitlis. Bitlis'te ne var burada? Nemrut Gölü. 12 Erzurum, Kars, Ardahan, Artvin diye gider. Burası ne olacak? Kars. Kars'ta Kuyucak Gölü var. 13 neredeymiş? Samsun'da. Samsun'da Kızılırmak, Yeşilırmak akarsuları var. Bunların denize döküldüğü yerde Bafra, Çarşamba ovaları oluşuyor. Bu ovalara Delta Ovası diyoruz. 13 numaranın olduğu yer Kızılırmak Deltası. 14 son olarak 14'te şurada. Burada da Sultan Sazlığı. Evet, Ramsar alanlarımız bunlardı. Zaten kitabımızda bu haritanın tamamı doğru hali, yani doldurulmuş hali var. Oradan da bakarak tekrar edebilirsin. Kendi elinle tekrar yazman sana çok şey katacak. İkinci sorumuza bakalım. Su ekosistemleri tatlı ve tuzlu olmak üzere ikiye ayrılıyor. Coğrafi birimlerinin bulundukları sınıfı yandaki tabloda belirtiniz diyor. Tuzlu mu tatlı mı bunu belirteceğiz. Çok kolay bir etkinlik olmuş. Pasifik Okyanusu, okyanuslar, denizler tuzlu sularımızdı. Dolayısıyla Marmara Denizi ve Pasifik Okyanusu tuzlu su olacak. Yani buraya 1 ve 2 diyebiliriz. Sultan Sazlığı bataklığı, bataklık tatlı sudur. Manyas Gölü tatlı su, bataklıklar, göller, akarsular tatlı sularımızdır. Dolayısıyla 3, 4 ve 5'i nehir, Fırat Nehri, akarsularımız tatlı su dedik. 3, 4 ve 5 tatlı su olacak. 3, 4 ve 5 diyeceğiz. Üçüncü sorumuz. Akarsu ekosistemlerine ait aşağıdaki özellikleri akarsuyun aşağı ve yukarı çığırında görülme durumuna göre gruplayınız diyor. Şimdi akarsuyun doğduğu kısma biz kaynak diyoruz ve burası yukarı çığırdır. Çünkü dağların yüksek kesimlerinden doğar akarsu. Akarsuyun aktığı yere yatak diyoruz, denize döküldüğü yere de ağız diyoruz ve ağıza yakın kısımlar aşağı çığır oluyor. Arada kalan kısımda orta çığır oluyor. Şimdi özelliklerine baktığımızda biyoçeşitlilik azalır diyor. Biyoçeşitliliğin az olduğu yer yukarı çığırdır. Çünkü orada akarsu eğim yönünde akıyor ya. Eğimli bir arazidir yukarılar, dağlık bölgeler. Eğimli arazide akarsu hızlı akar. Hızlı aktığı için toprağı aşındırır ve su bulanık akar. Hızlı, bulanık, dar ve derin bir vadide akacaktır. Dolayısıyla ne oluyor? Burası bulanık olduğu için balık yaşamı için çok elverişli olmuyor. Dolayısıyla burada biyoçeşitlilik daha az oluyor. Nerede daha fazla? Artık döküldüğü yer, akarsuyun döküldüğü yerde, engebenin azaldığı yerde daha fazla oluyor.
Dolayısıyla azalır dediği için buna yukarı çığır diyeceğiz. 2. Balık miktarı ve çeşitliliği fazladır diyor. Fazladır işte bunun tam tersi. Burada aşağı çığırda denize döküldüğü kısımda çeşitlilik daha fazla oluyor. Buraya 2 diyebiliriz. Planktonlar bakımından zengindir diyor. Burada denize döküldüğü yerde toprak biriktiriyor. Hani aşındırma yaparken eğim olan yerde aşındırma yapıyor. O aşındırdığı toprağı, malzemeyi alıyor, getiriyor, denize döküldüğü yerde bırakıyor. İşte burası besin miktarı bakımından da zengin oluyor. Plankton bakımından zengin oluyor. O yüzden bunu da aşağı çığıra diyeceğiz. Akarsu akış hızı fazladır. Akış hızı nerede fazla? Eğimin fazla olduğu yüksek yerlerde fazla. Nasıl sen yokuş aşağı inerken bir şey seni aşağıya doğru çekiyor ve hızla iniyorsun ya. Akarsuda da aynı şey söz konusu. Yukarı çığır, eğim, engebe fazla olduğu için hızla iniyor. Dolayısıyla buraya ne diyeceğiz? Fazladır dediği için yukarı çığır diyeceğiz. 4 numara. 5. sorumuz. Tatlı ve tuzlu su canlıları ortak yaşam alanı bulmaktadır diyor. Ortak yaşam alanı nerede buluyor? Ağız kısmında. Deniz suyuyla tatlı su karışıyor ya, işte o kısım ağız kısmı, yani aşağı çığırda hem tuzlu su canlıları hem de tatlı su canlıları görebiliriz. Dolayısıyla 5 numara aşağı çığır, yani ağız kısmında olacak. Suyun görünümü bulanıktır diyor. Yukarı çığırda, yüksek engebeli yerde hızı fazla oluyor, aşındırma gücü fazla oluyor. Dolayısıyla toz toprak oluyor su ve bulanıklaşıyor. Dolayısıyla buraya ne diyeceğiz? 6 numara nerede? Yukarı çığırda olacak. 7 numara su durgun ve berraktır. Burada işte eğimin azaldığı yerde su daha yavaş yavaş akacaktır. Aşındırma gücü azalacaktır. Derine doğru değil de yanlara doğru genişleyecektir havza. Dolayısıyla burada daha sığ, yavaş ve durgun bir su söz konusu olacak. Dolayısıyla bunu aşağı çığıra alabiliriz. 8. sorumuz. Akarsuyun taşıdığı besin maddeleri azdır diyor. Tabi bu da yine yukarı çığırda olacak. Hani fazla olan yer neresiydi? Aşağı çığırdı. Daha önceki sorularda zaten bunu cevaplamıştık. Denize döküldüğü kısımda daha fazlaydı besin maddesi. Dolayısıyla bunu da yukarı çığıra alacağız. Buraya 8 diyeceğiz. Bu sorumuz da bitti. Evet, uygulama alanımız da bitti. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.